Selamünaleyküm dostlar. Bu gördüğünüz ürün özellikle yeni akülerde kullanılması gereken bir ürün. Bu ne yapıyor? Akünün ömrünü uzatıyor. Yani desülfatör dediğimiz olay var ya, onun basit bir versiyonu. Aracın üstünde, akünün üstünde sürekli takılı kalarak aküye değişik frekanslarda, yani değişik çok ufak voltaj farklılıklar vererek akünün daha canlı kalmasını sağlıyor. Arkasında zaten tüm bilgiler var. Siz bunu araca takarak akünüzün ömrüne ömür katıyorsunuz. Ürünün iddiası bu şekilde. Zaten basit. Eksi ve artı kutuplarına takılıyor. Üzerinde bir adet LED'i var. Devreye girdiğinde çalışıyor. Çok düşük bir akım çekiyor. O yüzden aracın aküsüne herhangi bir zararı yok. Şöyle üstünde çektiği akımı da söylüyor. Yani rahatlıkla takabilirsiniz. Bu ürünü kullanabilirsiniz. Bu ürünün daha pahalı olanları da var. Bu ürünü o yüzden ben tercih ettim. Daha uygun fiyatlı. Yaklaşık 10-15 euro civarında bir cihaz. Aküye zararı olmaz. Olursa yararı olur. Yani özellikle yeni akülerde kullanabilirsiniz. Eski akülerde de işe yarar ama yeni akülerde daha iddialı. Çünkü sülfatlaşmayı en başından engellediği için daha iyi. Eski akülerde zaten sülfatlaşma olduğu için daha az işe yarayacaktır. Kurşun akü, kurşun asit akü, jel akü hepsine uygun bir üründür. Umarım bu da faydalı olur. Bunun montajını hemen yapacağım. Zaten oldukça basit. Cihazımızı taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zayıf bir led yanıp sönüyor. Şu anda cihaz aktif. Bu hafiften bir desülfatör yapıyor. Sürekli yapıyor. O yüzden eğer akünüz yeni ise daha sülfatlaşma oluşmadan engellediğini söylüyor, iddia ediyor. Tabi bunu yıllarca test edip öyle anlamak lazım. Normalde anlamak zordur. Bu şekilde bu cihazda.